Evet, ben Timur Yıldız. İkinci kademe satranç antrenörü ve il hakemi. Bugün Reti açılışı öğreneceğiz. Hangi açılış olursa olsun hepsinin temel fikri merkezi ele geçirmek. Açık açılışlarda direkt merkez alınıyor. Kapalı açılışlarda merkez verilip sonra yan taraf, yandan, kenardan yani F ve C hattından ele geçiriliyor. Şimdi rakibimiz at V3 oynadı. Evet, bizim karşılık vereceğimiz iki şey var burada. Ya D5 ya da at V6. Bu ikisinde de karşılık verebilirsiniz. Evet, D5 çok güzel bir hamle. Direkt merkezi alıyoruz. Evet, buradaki şeylerde önce siyahlar için diyelim. Siyah atını F6'ya çıkmak zorunda. Bu fili D6'ya oynayıp merkezi kontrol etmek için. C6 piyonu ya C5 de olabilir duruma göre. Bu fil mutlaka F5'e çıkacak bakın. Atsa at B D7. Neden D7? Çünkü merkezdeki C ve E hattındaki merkeze yardımcı olacak. Rok attıktan sonra kaleye 8'e gelecek. E piyonunu sürmek için. Beyazlarsa fillerini fiyanchetto olarak böyle bu köşeden G2'den bu da B2'den şey yapacak. Ondan sonra sonradan tüm taşlarını geliştirip merkezi ele geçirecekler. Merkezi ele geçirdikten sonra merkez sendeyse merkezi sürüp oyunu kazanacaksınız. Ondan sonra mat hamlelerini, taktikleri düşüneceğiz. Hangi açılış olursa olsun rakibiniz sizin bilmediğiniz bir açılışı da yapsa hep merkeze yönelik hamleleri düşünün o anda. Çünkü tüm açılışları ezberleyemeyiz. Yani daha erken, yani ilkokul yaşındaki bir öğrenci için. Şimdi evet, C4. C4'ü biliyoruz. Başka farklı açılışlar da var. Direkt C4 oynuyor. Burada yemenize hiç gerek yok artık. Siz açılışınızı sürdürün. C6. C6 ile koruyoruz. Rakibiniz yesin. Siz siyahsanız örneğin. Yerse siz de C ile yenip yine merkeze getiriyorsunuz diğer piyonunuzla beraber. Rakibiniz G3 oynuyor. Çünkü filleri yandan çıkacak. At V6. Gelişime devam. Fil G2. Evet, buradan merkezden baskı yapacak. Filimizi direkt F5'e çıktık. Bu aynı zamanda Caro-Kann açılışında da Caro-Kann açılışının amaçlarından bir tanesi de fili çıkmak. Bu filinizi duruma göre artık nasıl kullanacağınızı bilmiyorum. Rakibin oyununa göre. Burada yer açıp da daha sonra bu filinizi buraya da saklayabilirsiniz. Böyle. Bu fil de gerçekten yani buraya da saklasa böyle buradan böyle merkezi tutmuş oluyor. Evet. Rakip B3'ten filini şeyini olacak. E6 ile evet merkezi şimdilik böyle bir şekilde sağlamlaştırdık.
Beyaz rokunu attı. Evet. Fil D6. D3 oynayarak o da merkezi sağlamlaştırmaya çalışıyor. İleride artık ilerleyecek daha sonra. Beyaz siyah da rokunu attı. Fil B2. Evet, at BD7. At BD7'yi şimdi burada bahsedelim. Neden at BD7? At buradan, evet, bu E piyonunu ileride kale E8'e geldiğinde, bunu desteklemek için merkezde C'yi de tutar. Yani bu D4'ü sürerse C'yi süreceğiz. Bak burası bu çok önemli. Bu C'yi şuraya saklıyoruz. Eğer ki bunu sürerse buraya diye. Yani belki bunu da sürerse süremez çünkü alırız hemen bununla. Değil mi? Böyle buna sakladık. Devam ediyoruz. At B D2. Burada D2 de olabilir. C3 de olabilir. D2 de yine aynı amaca hizmet ediyor. Yine şu burada merkezdeki iki kareyi tutmaya çalışıyor. Kale E8. Kale E8 neden kale E8? Çünkü kale E8'de E5'i sürdüğünde merkezi tutmuş olacak artık tamamıyla. Bunun için gereken bir şey. Bu ara burada açılış tamamlandı. Burada bu ana şey olarak, ana mantık olarak bunu oynuyoruz. Bak, farklı varyantları da var. Direkt C5'in sürüldüğü varyantlar da var. Ama buradaki amaç şey, artık bundan sonra merkeze yönelik hamlelerinize, taktiklerinize, yemelerinize dikkatli verirsiniz. Nerede saldıracağınıza, şey yapacağınıza. Artık bundan sonraki planlama bu. Merkezi ele geçirerek ikisinin ortak hamleleri. Şu sözü asla unutmayalım. Hiçbir açılış ezberlenmez. Sadece mantığı, anlamı, ana fikir öğrenilir. Çünkü rakip kum torbası değil. Aynı hamleleri oynamayabilir. Ve şunu söylüyorum. Bir satranç video izleyerek veya böyle kitaptan okuyarak öğrenilmez. Uygulamak gerekiyor. Satranç taşlarını alıp bir siyahla bir beyazla ezberleyene kadar, öğrenene kadar öğreneceğiz. Ha, ondan sonra ne var? Öğrendiğimizi zannediyoruz. Turnuvaya da uygulamaya çalışacağız. Farklı turnuvalarda. Turnuva satrancın çok önemli aşamalarından bir tanesidir. Çünkü bisiklete Asla ne kitaptan ne de videodan öğrenilmez. Öncelikle ne yapmak gerekiyor? Bisiklete alıp binmek lazım. Turnuvada böyledir yani oynamak lazım. Diyelim ki siz Reti açılışı oynayacaksınız. Oynamaya karar verdik. Sadece Kocaeli'de değil, başka illerde de farklı yerlerde de bu açılışı oynamanız gerekiyor. Bakalım acaba rakipler ne tepki verecek, ne verecek. Böyle çok çok oynaya oynaya bunun ustası olacağız. Evet. Reti açılışını öğreneceğiz. Reti, evet. Şimdi bazen rakibimiz aslında açılış ne olması önemli değil. Açılışta önemli olan neydi? Bakın, bir, merkezi ele geçirmek, hızlı gelişim. Ve kalelerin birbirini görmesi. Kalelerin birbirini gördükten sonra artık taktikler ve mat planlamasına geçeceksiniz. Ama merkez sizdeyse, merkez siz ele geçirmişseniz merkezi sürüp atları açıp şey yapacaksınız. Rakibin gelişmesine fırsat vermeyeceksiniz. Çünkü gelişmemiş taş kısıtlı taştır ve 0 puanla taşı kazanırsınız. Şimdi önceden E4 D5 oynanıyordu. D4 D5 vardı. Şimdiki açılışta at V3 oynadı rakip. Biraz bu İngiliz açılışına da benziyor. Beyazların oyunu bu. Ama siyahlar buna karşılık verebilir. Evet. Buna rakip direkt D5 veriyor. Aslında at F6 ile de cevap verilir. Bu da yanlış değil çocuklar. Evet. Arkasından direkt C4'ü vuruyor. Niye C4'e? Bak merkezi vuruyor. Her zaman şöyle düşünüyoruz. C4 bu açılışın olmazsa olmasıdır. Rakip tutup C6 yapıyor. Garanti yapıyor. Niye C6 yapıyor? Aslında C5 de olur da C5'in amacı D4'ü vurmasın diye. Bak buraya iyi bak bak. C5'in amacı şu, D4'ü vurmasın diye. Ama diyor ki beni alırsan ben de buraya alırım. İki tane merkezde piyonum olur. C'den yanlardan bak, bırakma. Yanlardan iyi dinle. Yanlardan merkeze saldırıyor. Beyazın amacı bu. Sonra <coughs> C6'dan sonra G3. Niye G3? Fianchetto fili derler. Fili buraya gelip buradan böyle köşeye bakacak. Bu fili de buraya gelecek. Buradan buraya kadar bakması için. En uzun köşe. Taşın puan değeri artıyor. <coughs> G3'e at F6 çocuklar. Burada at F6'yı çıkarmasının sebebi artık şunu da şunu vurmasın diye değil mi? Bak. Kesiyor. Merkeze yönelik hamleler. At F6, fil G2 gelişimini sürdürüyor. Fil G2. Burada bu filini direkt F5'e çıkarıyor. Çocuklar bu fili ya F5'e çıkabilirsiniz. Burada buraya çıkamadınız F4'e çıkacaksınız. Ya da şu köşeden çıkacaksınız.
Anladınız mı? Ama içeride bırakmayın. İçeride bırakırsanız da sonra geliştirin. Yani şuraya bile çıkarsanız önemli. Tamam mı? Evet. Fil G5. Bu da bir daha bak B3'ü oynadı. Bak gördün mü? Filini buradan çıkmak için. B3 E6. Karakan'da da var değil mi? Fransız savunmasında da E6. Fransız savunmasında ilk E6'dan başlıyor. Sonra C5'i direkt C5'i vuruyor. Evet.
Öğretmenim şu D'deki piyon var ya, diğer yandan hem soldaki zinciri hem de
İki taraftan da korunuyor diyor. Piyon zincirle. Ama amaç ne orada?
oradaki en önemli taş o yani.
Çünkü merkezi korumak. Evet. Bak, az bir saniye bir devam edelim. Şimdi beyaz hemen rokunu atıyor. Şah güvenliği için. Ve şeyde fil B2 bakın. Gördün mü? Tam
Öğretmenim,
Şu anda iki beyaz fili şu anda en büyük.
köşeden çıktı bak bak. Evet, en köşelerden uzun yerden bakmaya çalışıyor.
öğretmenim.
At B, bu atı nereye çıkacağız? At B D2. Niye D2? Bakın.
Öğretmenim C5 ile E5'i korumak için.
D.
C5 var da asıl şunu korumak için. Bakın anlatabiliyor muyum? Evet. At B D7 ama şeyi unutmuşum. Ondan sonra at B D7'den önce şey var çocuklar da şunu yapalım. Fil D6.
6.
Niye D6? Yine merkezde bakın.
Öğretmenim ama beyazın fili daha şu an iyi değil mi? O filden önemli daha
Evet o tam şey yapar ama onun fili de bak bu fil de iyi fil. Dışarıda. Bu fil de çıktı bak. Rakibin tarafını görüyor. Tabii ki beyazınki biraz daha iyi. Evet. Evet şimdi bakın. At C3 oynuyor. At B
değil.
D7. Niye at B D7? E5'i vurduğunda ya da C'yi vurduğunda burayı tutmak için bakın. Hep merkeze yönelik hamle. Yani bunu süreyim de şuraya çıkayım demiyor bakın. Buraya açık olsa da C6'ya çıkmıyor. Çünkü amaç açılışta merkezdir. Şimdi geldi. Evet. Siyah da rokunu yapıyor. Bu da D3 oynuyor. Sıralama o kadar önemli değil. Sonuçta bu konuma gelmek. Bakın D3. Bu da böyle merkezi. Daha sonra D4 düşünüyor.
Kaleye 8 oynamadı.
Bunu sürüp buraya da düşünebilir artık yani. Ama fillerin önünü kapatmıyor. Bak gördünüz mü? Piyon yapısına dikkat edin. Kendi filinin önünü de kapatmıyor.
Kaleye 8 oynamadı.
Ve he?
Kaleye 8.
Evet, kale 8. Şimdi bu ne oynayabilir? Bu da artık bu da başka bir şeyler oynayabilir. Yani şunu sürebilir. Bunu olabilir. Buradan yiyebilir. Değil mi?
Evet, burada açılışın kurgusu bu. Yani rakip size ne oynarsa oynasın, hiç bilmediğiniz bir açılışta olsa, bildiğiniz açılışta olsa o açılışın ilkelerinden çıkmayacaksınız. Açılışın ilkeleri merkezi ele geçirmek. Bunu bu kadar yaptım.